SGK'dan büyük müjde, toplu para ödemesi yapılacak. Herkes nasıl toplu para ödemesinden yararlanabilir? Belli bir şartları var mı? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Toplu para ödemesi ile ilgili işte detaylar. Hizmet akdine bağlı olarak 2008 yılından öncesindeki hem kendi hem de işveren tarafından ödenen primler geri alınabilir. Emekli olmak için prim ödemeleri yapılıyor ama herkes emekli olamıyor. Emeklilik yaşı hizmet süresi şartlarının yerine getirilmesine rağmen prim günü yeterli olmadığı için emeklilik hakkı kazanamayan binlerce işçi, önceki yıllarda adına ödenen primlerin boşa gittiğini düşünürken milyonlarca çalışan işçi ve memur bazı koşulların yerine getirilmesi halinde toplu para ödemesi alınabiliyor. Hizmet akdine bağlı SSK ödenen primler geri alınabilir mi? Hizmet akdine bağlı olarak 2008 yılından öncesindeki hem kendi hem de işveren tarafından ödenen primler geri alınabilir. Sigortalı çalışanların SSK kapsamında toplu olarak para iadesi alabilmesi için resmi başvuruda bulunması şarttır. Kişilere otomatik olarak ödeme yapılmamaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu il müdürlükleri veya Sosyal Güvenlik Kurumu merkezlerine dilekçe ile yapmaları yeterli olacaktır. Çalışan Bağkurlar ise tarihe bakılmaksızın tüm primleri geri alabilir. Emeklilikte kişilere prim ödemesi dışında geçerli olan tüm şartları yerine getirmeleri halinde eksik prim günlerinin ödenmesi için hizmet borçlanması hakkı verilmiştir. Yalnız kişilerin hizmet borçlanması hakkını kullanarak geriye dönük prim ödemesine rağmen emekli olmaması da söz konusu olur.